Merve, kızım dinler misin bir dakika? Sakin ol lütfen.
Ya nasıl sakin olayım? Bu hayatımda duyduğum en saçma şey.
Biliyorum.
Sen nasılsın anne?
Nasıl olmam gerekiyorsa öyle.
Neden hala oradasın anne? Buraya gelsene.
Bas şu düğmeye.
Murat'ı bu halde bırakıp gelemem Merveciğim.
Elif ben geleyim kızım. Yanında bulunayım. Sana destek olurum.
Yok anneciğim, olur mu öyle şey? Çocuklar ne yapacak?
Sen bizi düşünme anne. Gerekirse okuldan rapor alıp hep birlikte geliriz.
Yerim ben seni. Bakın, telaş etmeyin lütfen. Gelmenize hiç gerek yok. Ben sizi tekrar ararım. Hadi hepinizi tek tek öpüyorum.
Biz de öpüyoruz.
Biz de öpüyoruz kızım. Güle güle. Sık sık ara bizi.
Seninle artık meyhanelerde buluşur olduk Cemo. Acaba ikimiz bir meyhane mi açsak ha?
Beceremeyiz amca.
Neden? Ne güzel içiyiz. E zaten hep buradayız. Sen bana aşkını anlatırsan ben de sana... Ulan anlatacak bir şey bile yok ha. Ne anlatacağım ki sana? Aşık desen değilim. Muhabbet olsun diye gidip bir karıya aşık da olamam. Vallahi benim anlatacak yok be. Ben sahiden hapı yutmuş ama. Ama meyhane iyi fikir ha.
Olmaz amca. Gün gelir, canın sıkılır, hisseni alıp gitmeye kalkarsın. Ben geride ölecek kalırım tek başıma.
Vay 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 vay. Lafı oturtmak diye ben buna derim. Maşallah sen bayağı hazırlıklı gelmişsin yeğenim. Neyse iyi iyi sevdim. Hadi şerefe.
Ben buna kadeh kaldıramam amca. Avukatlar hisselerini ayırıyor. Yanlış anlama. Mesele hisse değil. Hepsini al. Canın sağ olsun.
E nedir mesele?
Mesele gitmendir. Mesele ailemizden kopmandır. Babamı kaybettim. Sevdiğim kızı kaybettim. Bir de seni mi kaybedeceğim?
Cemo. Ağır konuşsan ha.
Yalan mı?
Bak. Yeğenim. Hisse ayırmak başka, amcalık başka. E amcaysak, hele de böyle aslan gibi yeğenimiz varsa o iş kıyamete kadardır ha. Kıyamete kadar amcalığımızı bırakmayız.
İyi de nasıl olacak? Dönüp arkanı gideceksin. Kendi hayatını kuracaksın. Ben hep burada bir amcam var diyeceğim. Sen hep orada bir yeğenim var.
İki dağ gibi birbirimize uzaktan bakacağız. Ve sen amcalığı kimselere bırakmayacaksın. Nasıl olacak?
Sana bir şey diyeyim mi Cemo? Seninle meyhane falan açılmaz oğlum. Ulan zehir ettin iki yudum rakı ya.
Kolay gelsin Murat Ağa.
Sağ ol.
Buyur ağam, çay taze.
Önce Murat Bey'e ver. Misafir raconu diye bir şey var.
Kusura bakma Murat Bey, buyurun.
Sağ ol.
Hadi. Bayağı teşkilatlı gelmişsen.
Bugün ziyaret günüydü ya.
Fazla yerleşme istersen Murat Ağa.
Neden?
Bakarsın, çıkıverirsin belli mi olur?
Senin kadar iyimser değilim.
Ah yetti gayrım çektiğim. Ah! İdamlık Bekir başladı gene derinden. Ah, ah, ah! Bu hapislik insanın ciğerini yakar.
İdamlık mı? İdam cezası mı kaldı ortada?
Bekir bunu bilmiyor ama.
Nasıl bilmez?
Senelerce idamı bekleye bekleye kafayı sıyırdı. Yemin billah ediyorlar, inanmıyor idamın kalktığına. Bir korkuyor. Bir gece sabaha karşı gelecekler, alıp götürecekler diye.
Bizimkiler analarını küçük yaşta kaybetti. Karım Hatice, kadife huyluydu rahmetli. Murat ona benzemiş. Zeliha daha çok baba toprağı. Bazen düşünürüm Elif. Acaba anaları büyütseydi onları daha mı iyi olurdu?
Bunu kimse bilemez ki. Hayatta neyin garantisi var? Kaldı ki Murat hayatta tanıdığım en problemsiz adamdı. O mükemmel bir koca.
O mükemmel bir insan. Şimdi mapusta. Ben iyi baba olamadım Elif.
Hayır.
Olsam korurdum Murat'ı. Bela musallat olmazdı. Şimdi oğlum için dünyayı yakmışım, ne fayda? Onun kılına zarar geldikten sonra.
Murat'ın en çok nesini seviyorum biliyor musunuz? Yüreğindeki iyiliği. O iyilik öyle bir güç verir ki ona. En sıkıntılı anlarda bile her şey düzelecek der. Derdi.
Murat'ın zatındaki iyilik senin iyiliğindir. Çünkü sevmiştir seni. Gücü bundan. Şimdi o gücü ben de istirem Elif. Bana öyle bir güç ver ki baba yüreğim dayansın. Dayanalım. Baba kız gibi dayanalım. Çekip alalım Murad'ımızı bu kıyamdan.
Düzelecek. Hepsi geçecek. Murat ne derse desin, yaptığına kimseyi inandıramayacak. Ya bir yerde bir şeyler olacak, ne olacak bilmiyorum. Ama Murat mutlaka kurtulacak baba. Mutlaka kurtulacak.
İnşallah kızım.
Babamı kaybettim. Sevdiğim kızı kaybettim. Bir de seni mi kaybedeceğim?
Bu aileye kara leke olmana izin veremem Hakkı.
Alo.
Efer beni Gurbetiye beke.